Evet arkadaşlar, merhaba, ben Ekrem Can. Burası Sakarya Söğütlü. Gördüğünüz gibi yemyeşil her taraf. Gördüğünüz eşim, çocuklarım, annem. Buradayız. Buralarda yerlerimiz var biraz. Gördüğünüz gibi her taraf çok güzel. Mükemmel bir hava var. Şu an akşam üzeri, bayramın birinci günü. Resmen temiz hava mükemmel derecede. Gördüğünüz gibi. Bu arada beni görmemiş arkadaşlar görmüş oldu. Ben de Sakaryalıyım. Doğma Sakarya. Aslında büyüdüğüm yer Kocaeli. Ama babamız doğma büyüme, dedelerimiz hep buradan gelme olduğu için buradayız. Kışın ortasında da bir tane sivilce çıkmış hayvan gibi. Bunlar da benim kızlarım.
<laughs>
Kızlarım selam söyle. Merhaba de.
Hello, merhaba.
Merhaba de Feyza.
Arkadaşlar bekleyin beni.
Evet.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın.